Değerli kardeşlerim, muhabbet selamlarım. Bugünkü ahlak derslerimizde inşallah tokalaşmayı işleyeceğiz. Eskiden musafaha derdik. Maalesef bu güzel, sıcak, samimi kelime de unutulur oldu. O yüzden biz sık sık musafaha kelimesini tekrar edeceğiz. Musafaha Arapça bir kelime, sahf kelimesinden türetilmiş. Ee, yüzleşmek, bir kenarda durmak, açmak, affetmek geliyor. Kur'an-ı Kerim'de bu kelime kullanılır. Mesela Hicr suresi seksen beşinci ayeti kerime. Fasfah as-safhal cemil. Güzel bir şekilde onlardan yüz çevir ya da vazgeç ya da cezalandırma. Ee, günahları, ayıplarını hoş görme anlamında değil de cezalandırmayı terk et şeklindedir. Değerli kardeşlerim, musafaha sadece iki elin birbirine dokunması değil, aslında kalpten gelen bir sevginin ellere sirayet ederek bir yerde kalplerin birbirine sevgiyle dokunmasıdır. Bir ahlaki niyetin, belki de bir toplumsal iyileşmenin, barışın, huzurun sembolü. O bakımdan ihmal edilmemesi gereken bir sünnettir. Evet, ısrarla üzerinde duruyoruz. Bu bir sünnettir. Bunu Peygamberimizin yaptığı ve tavsiye ettiği bir işlem olarak yaparsak aynı zamanda sevap kazanırız. Yoksa sıradan insanlar inansalar inanmasalar tokalaşıyorlar. Karşılaşınca onlar bu sevabı alamazlar. Sevap almak için niyetle yapmak lazım. Peygamberimize ittiba etme, uyma, Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yapmamız lazım. Evet, o yüzden Müslümanların madem ki sevme, birbirlerini sayma borçları vardır. Musafayı ihmal edemezler. Neden borçları var dedik? Çünkü değerli kardeşlerim, innemel mu'minune ihve. Müminler, ancak müminler birbirlerinin kardeşleridir. Barış içerisinde yaşayacaklar, huzur içerisinde yaşayacaklar, yardımlaşma içerisinde yaşayacaklar. Aralarının bozulmasını icap etti. Allah yasaklamıştır onları. Adam öldürme, yaralama, efendim mallarla ilgili bir kısım, hırsızlıktan tutun da zorla elinden gasp etmeye ya da hile ile malı götürmeye, rüşvet ile almaya tutun. Onların manevi hakları, ırzları, şerefleri, haysiyetlerini e, düşürücü olan dedikodu, gıybet, suizan, alay etme, hakaret etme, aşağılama, kötü lakma takma vesaire vesaire bir kısım Müslümanların arasını açıcı, sevgiyi mahvedici hususlar da yasaklanmıştır. Şayet olursa böyle bir şey insanlık icabı. Allahu Teala Müslümanlara görev vermiştir. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Kardeşlerinizin arasını ıslah edin, düzeltin. وَاتَّقُوا اللّٰهَ, Allah'tan korkun. Bak bu konuda gevşeklik yapmayın. Derhal görevinizi yapın. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Merhamete uğramak istiyorsanız. Yoksa toplumsal ümmeti terk eder. Acayip bir tehlike değil mi? Tehdit bu da aynı zamanda yani. Değerli kardeşlerim, o yüzden öteden belli Müslümanlar birbirleriyle karşılaştıkları zaman kalben onları sevdikleri için, kardeş bildikleri için yüzleri güler önce. Göz göze gelir, yüzleri güler, eller uzanır sevgiyle ve sağ el sağ el ile bazen iki el birden avuçlar bir böyle musafaha yaparlar, tokalaşırlar. Bu esnada karşılaştığı zaman önce selam, sonra kelam, musafaha ve hele de bu esnada bir de Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyerek Peygamberimize salatu selam getirirlerse tadından yenmez olur. Neden? Çünkü sevgili Peygamberimiz Efendimiz aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki Mami Müslümin, iki Müslüman yeltakiyan karşılaştılar ve yatasafahan musafaha yaparlarsa illa gufire lehuma kable en yafraka. Daha birbirlerinden ayrılmadan Allah Celle Celaluhu onları af ve mağfiret eder. Günahı cezalandırmaktan onları vazgeçer, günahlarını bağışlar diyor. Başka bir hadisi şerifte sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, musafaha getirildiği zaman sonbaharda fırtınanın önünde yaprakların savrulduğu gibi günahlar dökülür Müslümandan elhamdülillah. O yüzden ashab-ı kiram da hep buna şahitlik yapmıştır. Kâne ashabun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem izâ telâkav tasafahu. Ashab-ı kiram karşılaştıkları zaman musafaha yaparlardı. Ve izâ kadimu min seferin fe'anaku. Eğer dönmüşlerse muanaka yaparlar. Yani kucaklaşırlardı. Yeri gelmişken söyleyelim değerli kardeşlerim. Müslümanlar olur olmaz böyle kucaklaşmazlar. Hele yüzle filan öpüşme hiç olmaz. Bu ayıptır. Son zamanlarda bir ayıbı terk ettik, başka bir ayıp. O da nedir? Keçiler gibi, tekeler gibi kırışmak. Kafayı kafaya vurmak. Nereden geldi bu adet ya?
Yani bu sünnetsiz adetler ne de çabuk yayılıyor, aman Allah. Müslümanlar karşılaştığı zaman yüzleri güler, selam verirler. Önce selam veren daha çok sevap kazanır. Eller birbirine musafaha, sağ el sağ ele, iki el birden olursa daha sevgi ve saygıyı ifade eder denir. Musafaha yaparlar, selavat-ı şerife getirirler. Kucaklaşmazlar. Kucaklaşma hiç yok mudur? Vardır. Ne zaman? İşte hadis-i şerifte geçti. Adam bir sefere gitmiştir, uzun bir yolculuk. Son aylardır kardeşini görmüyorsun, kucaklarsın. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Habeşistan'a gönderdiği muhacirler vardı. Kendisi Medine'ye hicret ettikten beş altı yıl geçtikten sonra onlar döndüler. Aradan yıllar böyle geçmişti. Bu sırada Peygamberimiz Hayber'in fethindeydi. Demek ki ipi bir zaman geçmiş. Hazreti Ali'nin abisi, kardeşi Cafer'i görünce, Cafer'in marifetlerini biliyorsunuz. Habeşi Kralı Necaşi'nin huzurunda İslam'ı nasıl savunmuştu? Peygamberimiz onu görünce yerinden ok gibi fırladı ve kucakladı onu. Kucaklaşma böyle olur. Yani bir kardeşiniz gurbetten gelir, uzun bir yoldan gelir, seferden döner, kucaklaşırsınız. Yoksa her karşılaştığınızda kucaklaşmanın efendim alameti yok. Öpüşme hiç yok. Kafayı kırıştırma da yok. <laughs> Bazen biz de kucaklaşıyorlar. E diyoruz yani Müslümanı reddetsen bir de kafayı vuruyorlar kafamıza. Biz de altta kalmamak için, yani cevap vermek için bir muhabbet olsun diye vuruyoruz ve sonra yeri gelirse arkadaşlarımızı uyarıyoruz. Kim çıkartmış bu icadı diye. <laughs> Her neyse, iki Müslüman karşılaşıp musafaha ederlerse ayrılmadan önce günahları dökülür. Peygamberimiz selamı yayınız, musafaha yapınız diye bizlere tavsiye buyurmuştur. Neden değerli kardeşim? Çünkü avuç içlerin birbirine temasta insanın halet ruhiyesi, psikolojisi harekete geçer. Dokunma sıcaklığı insandan insana bir müsbet bir enerji verir. Efendim baş parmaklar tutulup sağlamca böyle laubali bir şekilde değil. Bu ciddiyet ve samimiyet ifade eder. O esnadaki güler yüz, gözlerin gülmesi, yüzün gülmesi, tebessüm müthiş bir enerjidir. Yapılırsa hele bu, bu elin sıcaklığı kalbin samimiyetine olduğu gibi karşıya taşır elhamdülillah. Ne elde ederiz?
E kardeşliği pekiştirmek, sevgiyi artırmak. Efendim varsa içimizde bir kırgınlık, bunları atıp dökmek, kin ve nefret kırgınlığı hele hele gidermek. Bunlar toplumsal hayatta az şeyler midir Allah aşkına? Günahların affı mesela. Öyle olan bu günahların belki de bizi cehenneme sürükleyecek bu günahların buradayken böyle dökülmesi ne büyük bir nimet. Bu aynı zamanda değerli kardeşlerim o toplumda bir güvendir. Güven demek huzur demektir. Güven demek emniyet ve asayiş demektir. Güven demek barışın devam etmesi demektir. Bir toplum güvenden ve barıştan başka ne bekler? Çok önemli bir mesele. Toplumun huzuruna yardım edecek en ufak bir mesele bile ihmal edilmemelidir. İşte musafaha da böyle bir sünnettir. Elhamdülillah. Kur'an-ı Kerim doğrudan musafahadan bahsetmese de safla alakalı, hoşgörüyle alakalı, kardeşlikle alakalı, selamlaşmayla alakalı, Müslümanların birbirlerine karşı vazifeleriyle alakalı çok şeyler söylemiştir. Bilinen konular üzerinde çok durmayalım. Dolayısıyla kardeşlerim, musafaha yaptığımız zaman bir kere biz kendimiz bir huzur buluruz. Ruhsal bir arınma, İçimizde varsa bir kırgınlık atma, affetmenin hafifliğini yaşarız. Bakın bize faydası var yani bunun. Kendimizi güvende hissederiz. Bir toplum bize böyle selamla, musafahayla yaklaştığında orada varsa bir ürkekliğimiz, korkumuz, onları gidermiş oluruz. Manevi bir, bir huzur içerisine gideriz. Bunlar çok büyük nimetlerdir. Allah korusun kaybedince belli olur. Bunlar ne kadar korkunç bir şey oldu bir toplumda. Evet, sevgi ve güven duygusu çok önemli. Dolayısıyla musafahaya hakkıyla, kibarca, nezaketle yapan insanlar arasında kin olmaz, kibir olmaz, haset, kıskançlık olmaz, kardeşlik yaşar. Eşler de bunu yapmalı. Eşler musafaha yapmalıyız. Eşler ve aile bireyleri, yani anneler, babalar, evlatlar, torunlar vesaire. Büyüklerin ellerinden öpülür. Belki her zaman öpülmese bile musafaha istiyorlarsa musafaha yapılır. Bunlar kalpten olan sevginin dışa e, sirayet etmesi, yansıması, ellerin sevgiyle buluşması, birleşmesi demektir. Ev içinde iletişimi de kuvvet. Değerli kardeşlerim, bu çok önemli bir konu. İletişimsizlik çok kavganın sebebidir.
Selam ve musafaha iletişim kapılarını açar ve nesiller arasında saygıyı, sevgiyi devam ettirir aile içerisinde. Bunlar olmazsa bir soğukluk, araya bir mesafe girer. Bu mesafeyi kapatmak lazım. Toplumsal bir kısım faydaları da vardır. Bunların bir kısmını demin söylemiştik. Barış demiştik, huzur, emniyet demiştik. Sosyal dayanışma, birlik ve beraberlik birbirimizden haberdar olmaya bir kapı açar. Dolayısıyla soğukluklar gider, kırgınlıklar atılır, düşmanlıklar azalır ve biz temasın verdiği, buna sosyal terapi diyorlar e, uzmanları, hakikaten bir dokunma fevkalade önemli bir meseledir. Bir insan birisine dokunduğu zaman birçok içerisinde gidebilir. Selam ile beraber yapıldığı zaman selam kültürün de sünnetini de yaymış oluruz elhamdülillah. Bir toplumun huzuru ellerin sevgiyle, barışla birleşmesiyle başlar. Öyle devam eder. Burada dikkat edeceğimiz bir konu vardır. Karşı cinsten olanlara musafaha meselesi. Değerli kardeşlerim, kadınların kadınlarla, erkeklerin erkeklerle musafahasında bir mahsur. Çok yaşlı insanlarla musafahası da bir mahsur yok. Çok yaşlı bir kadının, çok yaşlı bir ihtiyarın musafaha etmiş, elini tutmuş veya öpmüş. Bunlar da değil. Ama karşı cinsler genç olurlarsa, aralarında bir fitne korkusu olurlarsa e, dinimiz buna engel olmuştur. Musafaha bahanesiyle dokunmak şehvet kapısını açmak olduğu için bunu kapatmıştır. Sevgili Peygamberimiz kimseyle, genç kadınlarla musafaha etmemiş, elini tutmuş. Erkeklerden biat alırken elleri ellerinde, kadınlardan biat almadan, elleri eline değmeden biat almıştır. Yani sözlü biat almış, eli, el yabancı bir kadının eline değmemiştir. Dolayısıyla yabancı olan, birbirlerine nikah düşen, namahrem dediğimiz genç kadın ve erkeklerin tokalaşmasını dinimiz hoş karşılamamıştır. Bundan kaçmak lazım. Samimiyetsizce veya gösteriş yapmak için e, musafaha yapmakla e, tabi İslam'ın sevmediği bir şey. İslam riyayı sevmez. Gösterişi sevmez. Efendim yağcılık, dal kavukluğu hiç sevmez. Bir şey yapacağın zaman içten olacak, samimi olacak, sevgi olacak yani. Böyle müraice, samimiyetsizce yapılan sevgi gösterilerinin de bir faydası olmaz. Neden? Kalp etkilenmez ki.
Musafaha nasıl yapılır? Eskiden musafahayı biz büyüklerimizden şu el, karşıdakinin eliyle baş parmaklar tutuluyor. Bunun bir şeyi daha var. Şimdi onun eli bu buraya geldiğinde öpüveriyorlar bir, birbirlerinin ellerini öpüyorlar. Ben baktım, bazı ilk defa İstanbul'da görmüştüm. Yaşlı başlı insanlar musafaha yaptılar böyle. Her ikisi de birbirinin elini öpünce hoşuma gitti ya, koca koca adamlar birbirlerinin elinden öpüyorlar. Hepsi de birbirinden muhterem insanlar yani. Demek ki iki el baş parmaklar ama sonuç itibariyle tek elle de olsa avuç avuca değmesi, vücuttaki o sosyal terapi dediğimiz var ya, sevgiyi burada coşturuyor. Onun hasıl olması lazım. Avuçların birbirine değmesi, baş parmaklar birbirlerine temas ediyor. İki parmak, iki elle yapılması bir elle yapılmasından daha fazla sevgi, daha fazla saygıyı ifade eder. İsteyen yapsın, isteyen terk etsin.